Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğum Esenyurt'tan taksi esnafı Cengiz Bey mi olarak hitap edeyim?
Evet, buyurun.
Cengiz Bey, kaç yıldır taksi esnafısınız?
Aşağı yukarı 5 yıldır Esenyurt'tayım. Taksicilik yapıyorum.
Zam konusunda, taksimetre zam konusunda ne söylemek istersin?
Burada taksimetre zam konusunda yani şu an çok şey söylemek istemem çünkü şu kriz ortamında hani zam istiyoruz desek de vatandaşın geliri belli, gideri belli. Bir şey diyemiyorum bu konuda.
Evet, şu an taksiden canlı yayın yapıyorum sizinle. Siz istirahattesiniz zannedersem pazar olduğu için. Ben çalışıyorum ama. Ben çalışıyorum. Evet, bir an önce 14 aydır zam yapılmadı. Sayın Ekrem İmamoğlu bu konuda muzdaribiz Sayın Ekrem İmamoğlu'ndan. Bir de 5000 plaka söylemi var, projesi var. Konuyla ilgili sizi bilgilendirdiler mi? 5000 plaka söylemi var. Siz taksi şoförü,
Konuyu çok iyi biliyorum. Plakadan önce şu İstanbul'da korsan taksilerin önünü kessinler. Önünü kessinler. Ondan sonra plakayı düşünsünler.
siz şoför müsünüz, kiralıkçı mısınız?
Şu an kiralıkçıyım.
Ne kadar kira veriyorsunuz?
9750 lira kira alıyorlar bizden.
Hava parası içinde mi?
Hava parası hariç. Yani bir 9750'de hava parası ödüyoruz her sene.
Peki nasıl çıkarıyorsunuz? Mutlu musunuz?
Vallahi hiç mutlu değiliz kesinlikle yani. Bunu çıkartmak için trafiğe girmemeye çalışıyoruz. Bazen yani yolcu seçiyoruz. Seçmek zorundayız açıkçası. Yani ticarettir bu sonuçta. Bizden bu kirayı istiyorlarsa biz bir şekilde yani yolumuza bakmak zorundayız. Trafik saatinde yolcu seçmek zorundayız. Hepimiz öyleyiz. Kimse kimseyi kandırmasın.
Peki seçmeyen çok taksici tanıyorum ben. Benim etrafımda hiçbir taksici nereye gidiyorsun diye sormuyor. Ancak değişim saatlerinde belki şu istikamete gidiyorum. Belki o zaman ricada bulunuyorlar. Esnaf da bazı taksi esnafının, yani olumsuz çalışan taksi esnafı yüzünden bütün işte sizin gibi kira verenler, yüksek kiralar ödeyenler demek ki
Bak Mehmet Ali Bey, şöyle bir şey var. Biz de düşük kira versek hiçbir insanı seçmeyiz. Nereye gidiyorsunuz diye sormayız. Hemen alır götürürüz. Bu tamamen maddiyata bakıyor.
Biraz akıl gerektiriyor. Akıl lazım, akıl. Şimdi bak ben örneğin 7 lira kira versem, 7 lira kira versem müşteriye nereye gidiyorsunuz diye asla sormam. Alır götürürüm onu, fark etmez, kiram düşük. Ama ben burada 900-750 lira kira veriyorum. Artı onun yanında evime ekmek götürmek zorundayım. Evime ekmek götüreceğim. Nasıl götüreceğim? Mecbur soruyorum ya. Yani bu sistem bunu gerektiriyor.
Peki
Bu sistem
peki kiralar ne kadar olması gerek sizce?
yani bence kiralar en makul olarak benim hani gönlüme göre, hani bakışıma göre 6-6,5 lira kira olsun ki şoförler evine ekmek götürsün, o yolcuları da seçmesinler. Hani nereye gidiyorsunuz diye sormasınlar. Ve adam gibi adamlar bu piyasada çalışsın. Çalışması için kiraların düşük olması lazım.
Siz
Adam gibi adamlar.
taksi camiasının içindesiniz. Şoför olarak çalışıyorsunuz.
Evet.
Cengiz
5 yıldır.
Bey, ne gibi olumsuzluklar yaşanıyor Esenyurt'ta? Bir de öyle bir handikap olmuş orada. Duraklar kapatılıyormuş. Neden duraklar kapanıyor?
Ya Esenyurt'taki durakların kapatılmasının sebebi şöyle, burada biraz şey var, daha çok böyle mafya tarzı ilişkiler var duraklar arasında. Daha çok böyle hani biraz paraya meyilli insanlar. Gerçi onları da devletimiz, valimiz sağ olsun gereğini yaptı. 3 kişi, 4 kişi vefat etti Esenyurt Meydan'da. 3-4 kişi vefat ettikten sonra devletimiz bu konuya biraz eğildi. Gerekli adımları attı. Yani gerekli adımları attı. Gerisini ne yapacak yetkililer bekliyoruz.
Yetkililerden memnun musunuz? Orada alınan önlemleri, pandemi süreci yaşanıyor. O bölge inanılmaz bir bölge. Esenyurt bölgesi. Siz orada yaşıyorsunuz.
İnanılmaz. Çok inanılmaz. Esenyurt yani İstanbul'un farklı bir bölgesi. Esenciles gibi diyebiliriz size. Halk arasında Esenciles diyorlar buraya.
Esenciles.
Yani her türlü insan var. Hani Los Angeles'ta nasıl Amerika'da her türlü insan var. Siyah, beyaz, işte atıyorum Koreli, oralı, buralı, şuralı. Esenyurt'ta da her türlü insan var. Güneyden kuzeye, doğudan batıya.
Yani dikkat edilmesi gereken bir bölge orası.
Çok dikkat edilmesi gereken bir yani bölge. Bilmiyorum, devletimiz bu konuda mutlaka adımlar attı. Görüyoruz biz. Allah'a şükürler olsun, Allah onlardan razı olsun. Bir takım adımlar attı, gerisini bekliyoruz. Şu an durakların birçoğu kapatıldı. Durak kalmadı burada. Durak diye bir şey kalmadı.
Peki nasıl çalışıyorsunuz siz şu an?
Şu an serbest çalışıyoruz. Yani e-taksiyle çalışıyoruz. E-taksi, uygulamalarla çalışıyoruz.
Peki aplikasyonlardan memnun musunuz?
Yani aplikasyonlardan çok memnunuz. Yani durakların bilmiyorum. Duraklardan çok çok iyi. Yani ummadığın yerden yolcu alabiliyorsun. Müşteri de ummadığı yerden taksi bulabiliyor. Yani aplikasyonları tavsiye ediyorum. Kesinlikle.
Bu belediyenin çıkarmış olduğu e-taksi kullanıyorsunuz değil mi Cengiz Bey?
Evet, e-taksiyi öneriyoruz. Belediyenin çıkartmış olduğu e-taksiyi %100 öneriyoruz. Çünkü karşılarında muhatap olacağı bir kurum var. 153 var. Büyükşehir Belediyesi. Herhangi bir sıkıntı yaşadıklarında direkt 153'ü arayıp ben şu saatte şu dakikada taksiye bindim dediklerinde o taksiye dönüş yapabiliyorlar.
Evet.
Yani herhangi bir kaybolmuş eşyası olsa bile anında onlara geri dönebiliyor.
5000 taksi projesine karşı mısınız?
Karşıyım. Karşıyım. Kesinlikle karşıyım.
Neden karşısınız?
Kesinlikle. Önce şu İstanbul'da korsanları bir engellesinler. Taksicileri doyuramıyorlar ki hala plaka çıkarmaya çalışıyorlar. Taksicileri doyuramıyorlar.
Peki sizin bir projeniz var mı? Böyle bir önerebileceğiniz bir proje var mı? Şöyle olsa.
Vallahi benim şöyle önerebileceğim bir projem yok da benim önereceğim tek şey şu İstanbul'daki korsan taksileri önüne geçsinler. Önüne geçmiyorlar, geçmek istemiyorlar ya da zamana yayıyorlar. Ki devletimiz güçlü değil mi? Elbette ki güçlü. İsteseler bir haftada korsanı bitirirler. Ama istemiyorlar. Bilmiyorum niye istemiyorlar. Korsan devam ediyor. Biri geliyor, yani biri gidiyor, öbürü geliyor. Biri gidiyor, öbürü geliyor. Bilmiyorum. Yani bir şey demek istemiyorum bu konuda.
Cengiz Bey, <clears throat> size kalsa yetkili biri olsanız konuyla ilgili, yani bu sektörle ilgili, taşıma sektörüyle ilgili neler yaparsınız? Ne söylemek istersiniz yetkililere?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Eğer yetki benim elimde olmuş olsaydı ilk öncelikle korsan çalışan bütün araçları, yani bütün onlara yardım edenleri, yataklık edenleri en güzel şekilde cezalandırır. Güzel bir harita çizerdim o zaman. Güzel bir yol çizerdim. O zaman hizaya getirirdim bu taksi sektörünü. Şimdi hani korsanı bitirmeden, onları hani devre dışı bırakmadan bir harita ya da bir yol çizilmez. Hani ek bir plaka getirmek tamamen maddiyata bağlı. O duygusal bir durum. Maddiyata bağlı.
Siz zam konusunda 14 aydır yapılmadı. O konuyla ilgili ne söylemek istersiniz en son?
Vallahi şöyle bir şey söyleyeyim. Taksi camiasında taksimetreler hep aynı kalıyor. Mazot yükseliyor. Parçalar, araba parçaları yükseliyor. Yevmiyeler yükseliyor. Taksimetre hep aynı. Ama işin diğer tarafında baktığın zaman da vatandaş olarak baktığın zaman da onlar da aynı durumda. O yüzden bir şey diyemiyorum.
İmamoğlu'ndan memnun musunuz?
Kesinlikle memnun değilim. Kesinlikle.
Neden memnun değilsiniz?
Yani İmamoğlu'nun şu ana kadar bizim için, bak sadece taksiciler için değil, diğer insanlar için attığı bir adımı ben göremiyorum.
Neler yapmalı?
Neler yapmalı? İnsanları biraz daha rahata kavuşturmalı. Özellikle şu pandemi döneminde otobüs sayı, yani otobüs, metrobüs seferlerini arttırmalı. Tam tersi azaltıyor. Tam tersi arttırması gereken yerde tamamen azaltıyor. Bu dost mu düşman mı belli değil. Buna vatandaşımız karar versin. Onlar da görüyor neyin ne olduğunu.
Siz oy verdiniz mi İmamoğlu'na?
Kesinlikle vermedi. Kesinlikle vermedi.
Verdiniz mi? Verdiniz mi?
Yok yok.
Vermediniz.
Vermedim.
Ben verdim. Kusura bakmayın, ben verdim. Ama bundan sonra verir miyim bilmiyorum. Bir sene bekleyeceğim.
Tamam.
Hayır, bir sene bekleyeceğim Cengiz Bey. Bir sene bekledikten sonra çalışmalarını gözetleyeceğim.
Evet.
Hiç kimseyi biz ilahlaştırmayacağız. Hiç kimse bizim babamızın oğlu değil.
Evet.
Vatandaşın yanında kim varsa biz halk olarak onu destekleyeceğiz. Halka hizmet eden, hiç kimsenin hiç kimseden üstünlüğü ilkesine inanan insan olarak hiç kimse kendisini kaptağında görmesin. Hiç kimsenin hiç kimseden üstünlüğü yoktur.
Helal olsun. Adam, adamsın var ya.
Cengiz Bey, çok teşekkür ediyorum. Görüşlerinizi bizimle paylaştınız.
Teşekkür ederim.
İnsan olarak hepimiz birbirimize sahip çıkmalıyız.
Sağ olun.
A partisi, B partisi yok.
Allah razı olsun. Kesinlikle, kesinlikle. Halka hizmet, hakka hizmettir.
A partisi,
Eğer ki halka hizmet etmiyorsa hakka hizmet etmiyordur. O da bizden değildir.
A partisi de aynı, B partisi de aynı. Benim için değişen hiçbir şey yok.
Halk önemli değil. Yok yok. Aynen.
Hepsi yolunda AŞ olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Görüşlerinizi bizimle paylaştınız.
Halk
Ama biz halk olarak bilinçlendireceğiz, bilgilendireceğiz. Bunların yolsuzluk yapan kim varsa onları önleyeceğiz. Hangi sektörde olursa olsun bizler çıtayı yükselteceğiz. Cengiz Bey, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
düzeltmesi lazım. Ama sağ olun. Teşekkürler.